Bu aralar nasıl hissediyorsun? Ya e, klipten dolayı, klip çekimi olduğu için böyle şu anlık bir yorgunluk var üstümde. Ama genelde dinç. Artık böyle ayaklarımın üstüne basmaya başladığım gibi hissediyorum. Yani gerçekten bir şeyleri başarmak için beklemek, sabretmek gerekiyor. Bunu da bir kez öğrendim.
Aha, bizim telefon kısmımız.
Bir gariban yüzü gülür mü? <laughs> Buradaki soruları da cevaplamak istiyorum. Lütfen yorumlardan da yazabilirsiniz. Sevgilinin öğrenmeyeceği kesin olsa aldatır mısın? <laughs> Ben de öyle bir şey yok. Keşke. Asla yapamam. İnanılmaz bir vicdan var, vicdan var bende. Allah söyletmiyor demek ki aldatabilirmişim.
Demek ki yoksa.
<laughs> Salak mısın Cemile? Ay. Yine duraklatıldı diyor her seferinde. Oğlum bir sus Allah için ya. Duyacaklar şimdi ne diyorsan, saçma sapan. Klibin sözleri sana mı ait? Hayır. Enes Yıldırım'a ait. Ha, sorulara bakalım. Bir sokak arası gibi saatlerine dönüyor. Sahte suratlarını görüyorum. Sevdiğimi kaybettim, duygularım ölüyor. Dönüyor başım dönüyor, bir sokak arası gibi sahteliğine dönüyor. Sahte suratlarını görüyorum. Sevdiğimi kaybettim, duygularım ölüyor. Okuyorum. Okumaz olur muyum? iki yüz altmış bir ben üç yüz on beş.
Neden böyle oldu?
Hikayesinde senden bahset diyorum. Anladın mı? Sanki gerçekten hikayemde bahsetmişim gibi. Selamünaleyküm. Aleyküm selam.
Bu bir dolandırıcılık.
Salak mısın Cemile?
Bırak dolandırıyor.
Bırak içiyorum. Bırak dolandırıyorum. Arkadaşlar özür dilerim. Bak yine dört yüz elli üç kişi olduk.
Sigara yok mu ya?
Ya gerçekten.
Sigara...
Ama burada var benim. İçemiyorum düzgün abi.
Arkadaşlar çok özür dilerim.
Ya ver şimdilik alayım.
Bunu yapmayı çok seviyorum. Bir de diğer hesaptan yapayım mı?
Burada patlar ya.
Görmek ister misiniz kaç kişinin geleceğini? Ya dedim ne olay?
Ben gittiğimde öyle.
Kalbim durdu of. Lan oğlum. <laughs>
Cips yiyeceksen mi?
Arkadaşlar gerçekten özür dilerim.
Cips yiyeceksen mi?
Yemeyeceğim.
O zaman ben de.
He, öyle olursunuz işte. Öyle olursunuz işte. Öyle kalırsınız işte. Tamam, şimdi sorular gelebilir. Çok sevdiğim bir sanatçı.
Ya sen neyi anlamak istemiyorsun ki?
Bir sürü sayabilirim.
Daha olmadı.
Başta Tuğçe Kandemir.
Ama olmak istiyor musun?
Arkasından Enes Yıldırım.
Diyorsun bize kendi kendine bir şeyler söylüyorsun.
Arkasından Bilal Sonses.
Ben kendime
Arkasından gelebilir de gelebilir.
şey
Milyon tane.
için yetişemiyorum. Ben
Evet, bunu bunu cevaplamış mıydım bilmiyorum. Sanırım bu soruda kalmıştım. En sevdiğim şarkı arkadaşlar, bu ara bir şarkıya taktım ben. Ama inanılmaz güzel bir şarkı. Böyle dile gerçekten dolanan bir şarkı. Yok diye bir şarkı, Gizem Kara diye bir, bir, bir kız okuyor galiba. Tam olarak hatırlamıyorum adını. Ya bugün keşfettim çünkü. Çok efsane, hoşuma gitti ya. Düşünüyorum acaba çekiliş vardı da katıldım ve kazandım mı falan. Arkadaşlar küsmeyin.
Oh, bu ne? Ben, ben çok geriden geliyorum.
Sen yapacak bir şey yok. Ya bu soru bu soru da çok geliyor arkadaşlar. Benim marka takıntım yok. Pazardan da giyinebilirim.
Çöpten.
Par <laughs> Salak mısın Cemile? Bırak topluyorum. Hemen reklamı atlayalım. Dedim Allah'ından bul. Param varsa, çok canım istiyorsa yüksek markalı şeyler. Yoksa her yerden giyinirim. Benim öyle bir takıntım yoktur. Evet. Sıradaki sorumuza bakalım. Hasta mı oldun sen yazmış bir arkadaşımız. Hasta olmadım.
Ama olabilirim her an.
Klip çekilirken o kadar fazla şarkıyı sürekli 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 tekrarladım ki sesim gitti artık. Eee, geberiyordum. Derler. O yüzden farklı bir soruya geçiyorum. Evet, çok yaralayıcı bir soruydu. Teşekkür ederim buradan Tuğba arkadaşımıza. <coughs> Sende de motor aşkı var mı demiş. Asla öyle bir şeyim yok. Sadece scooterları çok severim. Diğer türlü elektrikli değil, normal <laughs> scooterları severim.
Elektrikli skuterları severim.
Salak mısın Cemile, bırak, seviyorum. Ee, o yüzden yok, nefret ederim aksine.
Tam bokunu çıkarma yeter bak.
Büyük motorlar hiç bana uygun değildir, sevmem.
Evet, bir fanımdan çok tatlı bir soru gelmiş. Fanlarınla yayın açmayı düşünür müsün? Ya ben zaten elimden geldiğince yayın açtığımda alma, yani birkaç kişiyi böyle alıyorum dediğim zaman kesinlikle onlardan biri fanlarımdan çıkıyor. İnanın bana.
Benim olacak hali yok.
Ve seviyorum ya. Böyle şaşırmaları bile çok tatlı oluyor. Allah'ından bul. Bu kadar yeter. Sizleri öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.